Bizim Fenerbahçeliler de kusura bakmasın zengine teslim olmayı çok seviyorlar. Senin paran olmasa Fenerbahçe seni başkan değil güvenlik müdürü yapmazlar. Senin bilginle mi başkan yaptırır? Paran var diye. Yarın Abramovich ben başkan adayı olayım desin bakayım. Senin yüzüne bakarlar mı? He? Türkiye'deki başkanların %99'u zaten parası var diye başkan oluyor. Ama sen en zenginler olduğun için başkansın. 5 yılda Fenerbahçe'nin başına değil Ali Koç'u, değil CEO'sunu, değil genel müdürünü, değil genel müdür yardımcısını, değil bir banka şube müdürünü, o bankanın güvenlik müdürünü koysan şampiyon olurdu. 5 senede bir tane Türkiye Kupası almışsın. Ne yapsaydık? Almasa mıydık? Oo, gel sen ben onlar külahımı anlat. Alışmışsın 2 ayda bir kongrede, TÜZÜK kongresi, o kongre, bu.
Söylüyorduk. Ali Koç özetle şunu dedik. Ben dedi seçimle geldim, seçimle giderim.
Yalan mı?
Doğru. Daha öncekiler de öyle olmadı mı?
Bu siyasette de böyle değil midir?
Öyle.
Her istifa istenen istifa mı ediyor?
Hayır.
He?
Hayır.
Seçimle gelmedi mi Ali Koç?
Seçimle geldi.
Yine seçim oldu.
Yine kazandı.
Yine kazandı mı?
Kazandı.
2 sene sonra yine seçim var. Kulüp mü batacak? Kulüp alıp bir yere mi götürüyor?
Hayır.
He?
Hayır.
Yani şimdi öyle bir şey var ki ben şunu bak şu lafımdan Fenerbahçe şampiyon olmazsa olmasın lafı anlamı çıkarılmasın. United de 10 yıldır şampiyon olmuyor. Arsenal de olmuyor.
Hı hı.
Ama taraftar desteğini çekiyor mu hiç?
Hayır.
Şimdi gidiyorsun tribünlerin bir kısmı cenaze evi gibi abi.